Bu.
Ya saçmalama Bülent, Britney Spears mi dinleyeceğiz yemekte?
Ne var, neşeli neşeli dinleriz işte. Bu.
Evi göremedim daha. Nihat güzel diyor ama yarın bakacağız.
Her şey hazır. Cevap bekliyoruz Adnan.
Hadi hayırlısı.
Tamam Nihat.
Bebek gelmeden iyice yerleşmek lazım.
O zaman ben de bu konuda Bir durum değerlendirmesi yapayım, ona göre haber veririm.
Kaç ay kaldı?
2.
Oo, çok az kalmış.
Önümüzdeki ay Azerbaycan'daki şantiyeye götürmek isterim sizi. İnşaat ciddi şekilde ilerlemiş olacak. O zaman davet ederiz.
Tabii birkaç günlüğüne gelirim. Bihter de gelmek ister belki.
Çok iyi olur.
Bu mu bu mu?
Caz koy bence.
Tamam.
Bülent, çok karıştırdın galiba. Ben onları sınıflandırmıştım.
Düzeltirim.
Adnan'a haberi verdin mi?
Hı hı.
Ne dedi?
Belki sizin sohbetiniz daha enteresandır.
Bayılırsın laf dinlemeye zaten.
Bak Peyker Hanım, bugün iki oldu, çok uğraşıyorsun sen benimle.
Süreç lehimize işliyor aslında.
Doğru, doğru.
Hamilelik sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Eskiden çok sıskaydın, kemiklerin sayılırdı. <laughs> Şimdi şişmanladın da güzel yüzün çıktı ortaya.
Bir yandan iltifat ederken bir yandan vuruyor.
Sen iltifat da etmiyorsun, sadece vuruyorsun.
Yavaş yavaş geçelim masaya artık. Hadi Peyker.
Müzik nasıl?
Güzel. Sen anca gelirsin diyor bak, ağır vasıta.
Behlül.
Peki tamam gel.
Canım.
Behlül'e bir şey söyle.
Ya ben demedim ki, Bihter ima etti.
Uğraşmayın kızla. Geç Peyker'cim.
Yavaş, dikkat et.
Firdevs Hanım'ın antre müziğini çal.
Buyursunlar.
Katya sen de git yemeğini ye.
Bu kadar beklemeye değdi. Çok güzelsiniz.
Sana burayı hazırladım anne, sandalye koymadım.
Aa, baş köşeye mi oturacağım? Aman çok şımardım.
Yerini verdi, kıymetini bil.
Bilmez miyim?
Çok iyi görünüyorsunuz.
Tabii. Her geçen gün daha iyi olacağım.
Yardım edilecek bir şey var mı?
Yok.
Cız değmesin. Kuzu kafama. <laughs> Hadi bakalım.
Abi Beşir, buzdolabında soda kalmamış, hadi yavrum.
Tamam.
Ha, hazır gitmişken boş şişeleri ayır yavrum da yarın götürür yerine atarsın.
Peki.
Yemek hazır olana kadar hava alayım bari.
Önüne bak. Hadi çıkar şunları yukarı.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Yardım ister misin?
Yo.
Konuşmayı sevmiyorsun.
Bilmem, öyle mi?
Bak kerpetenle çıkıyor laf ağzından. Diğerleri de doğru dürüst konuşmuyor. Canım sıkılıyor anlayacağın. Arkadaş arıyorum.
Sıkılmaya vaktin oluyor mu ki? Firdevs Hanım bir dakika yanından ayırmıyor seni.
Aslında öyle.
Nereye?
Geliyorum şimdi.
Alayım.
Yok canım, taşıyordum ben. Niye yüzük takmıyorsun?
Ne yüzüğü?
Nişan yüzüğü.
Niye takayım ki?
Nişanlı değil misin?
Yo.
Beşir hadi, annem bekliyor.
Nereden çıkardın?
Bilmem.
Gerizekalı.
Kim?
Çok şişe varmış, hepsini ayırdım.
Hadi Cemoş, şunları yukarı çıkarıver hadi.
Hadi sen de doyur karnını, biz servisten sonra yeriz.
Beşir sana da koyayım mı?
Sağ ol, benim işim var daha.
Eğer Peyker evi beğenirse yarın hemen tutarız. Eşyalar falan dert değil.
Ben yardım ederim, hemen döşeriz evi. Bu konuda ne kadar hızlı olduğumu Nihal de Bülent de biliyor.
Evet.
Bir haftada yerleşiriz, sonra da güzel bir davetle ağırlarız sizi.
Evet, bize paella yaparsın.
Aa, ben de çok severim.
Ben deniz mahsulü severim biliyorsun. İçine komedyeleri de koyuyorsun ya. Bayılıyorum.
Tamam.
Ben Peyker'in paellasını hiç yemedim daha.
Yapacak işte, yersin.
Bir de bu haliyle mutfağa mı sokacağız kızı? Olmaz öyle şey.
Hasta değil ki canım, hamile. Yapar, ne var?
Tabii.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bebek yeni evde doğacak. Ne hoş.
Evet.
Sevmeye geliriz.
Belki bebek sevmek için evden çıkmanıza hiç gerek kalmaz.
Peykerler bebeği sık sık buraya getirirler demek istiyor.
Ne güzel. Memnun oluruz. Bebek sıcaklıktır, evi ısıtır. Bebek aileyi bir arada tutar. Garantidir. Sizin de dediğiniz gibi hayat sigortasıdır. Mutluluğun sigortasıdır.
Tatlıya kadar rahatız.
Hadi bir an önce yiyin yemeğinizi.
Beşir, gel böyle. Senin yerine oturdum ben galiba.
Tamam, oturdum buraya.
Sen bitirdiysen afiyet olsun. Buzdolabından tatlı al.
Tatlı yemiyorum. Kiloma dikkat ediyorum ben. Tombiş tombiş dolaşmak istemem. Firdevs Hanım çağırırsa odamdayım.
Ya ne sinir kadın bu ya.
Şşş, ye yemeğini hadi.
Müzayede yarın değil mi?
Evet ama ben gitmeyi düşünmüyorum. Katılımcıdan çok paparazzi olur orada.
Ama biriniz mutlaka olun Peyker.
Tamam, ben giderim.
İnşallah sonuç beklediğimiz gibi olur da ben de yeni bir hayat kurabilirim kendime.
Bence büyük hayallere dalma anne. Yarın ne olacağını bilmiyoruz.
Size daha fazla yük olmak istemiyorum. İyileşir iyileşmez başımın çaresine bakacağım.